Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. <coughs> Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinize de sizden ricam. Fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum ve başlıyorum güzel insanlar. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Kim izliyorsa bu fal ona gönderiyorum. Dileğinizi tutun, sizden ricam genel bir bakım, genel hayatınızla ilgili neler çıkacak bakalım. Başlıyorum güzel insanlar. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlarım benim. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. <laughs> Sizin çok büyük bir sırdaşınız var. Yani ona siz her şeyi anlatıyorsunuz. O da size böyle karşılıklı. Ama artık ona bir şey anlatmama kararı alacaksınız. Çünkü şüpheleneceksiniz ya, bu galiba birilerine yetiştiriyor benim sırrımı. Şüpheleneceksiniz, daha ona artık hiçbir şey anlatmayacaksınız arkadaşlar. Yani bence kimseye anlatmayın. Yani bilemezsiniz, bir gün dost olur, bir gün düşman olur. Aa, benim şeyim biliyor acaba söyler mi? O yüzden kimseye söylemeyin. Kafanız rahat olsun, daha iyi olur sizin için arkadaşlar. Öyle diyeyim size. 15 ya da 20 gün sonra dostlarım. Sizi mutlu edecek burada bir telefon haberi var. Yani bu 15 ya da 20 gün sonra gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek 15 ya da 20 gün sonra çok özel, güzel bir telefon haberi çıkmış arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Burada arkadaşlar iki tane yüksek ayakkabı var. Biri bayanın, biri erkeğin. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim, bu yüksek ayakkabıyı giyiyorsunuz. Hedefinize, hayalinize doğru da koşuyorsunuz. Burada büyük bir ayakkabı çıkmış. İşte olur, aşkta olur, parada olur. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Burada çok güzel bir ayakkabı var dediğim gibi. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bu geldi geldi, giydi giyiyorsunuz. Su uyur, düşman uyumaz derler ya. Sizin burada gizli bir düşmanınız uyumuyor. Gözlerini böyle dimdik açmış. Böyle dört gözlü bir şekilde sanki açmış. Çok yakınlarınız arkadaşlar. Düşmanınız, uyumayan bir düşmanınız var. Böyle bir bakın, süzün, tartın, onu zaten bulacaksınız.
Ben diyorsunuz kimseye yanlış yapmıyorum ama onlar bana yapıyor diyorsunuz. Ya ben onlara karşı bir art niyetim yok, kötü niyetim yok ama karşı tarafta var. Niye, sebep ne yani diyorsunuz. Ben bir şey yapmıyorum ama onlar yapıyor. Kıskanıyorlar mı? Başka bir sebepten mi kıskanıyorlar? Bunları arkadaşlar Allah'a havale etmişsiniz siz. Merak etmeyin, Allah ceremesini verecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Birinden kopup gitmişsiniz. Yani bayağı böyle bir kopmuşsunuz yani, öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bu kişiyle siz tekrardan konuşabilirsiniz. Yani kiminle dediğim gibi koptuysanız bu kişiyle ne yapıp ne edip siz tekrardan böyle bir konuşabilirsiniz. Yani aranızı tekrardan düzebilirsiniz. O aranızdaki kopukluğu tekrardan birleştirebilirsiniz dostlarım. Yani bir şekilde insan sevince çabalıyor, çalışıyor, koşturuyor. Bir şekilde böyle bir birleşiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kafanızı karıştıran bir arkadaşınız var sizin. İşte şöyle yap, böyle yapma, şöyle yap, kafanızı karıştırıyor. Onu dinlemeyin. Yani kalbiniz, yüreğiniz ne diyorsa onun sesini dinleyin arkadaşlar. O arkadaşınız sizi böyle iyi yere götürmeyecek. Darlık bölgeye götürecek yani, öyle söyleyebilirim. Zil takıp oynayacaksınız. Böyle bir göbek atacaksınız. Öyle güzel bir gelişme olacak ki hayatınızda. Böyle zil takıp oynuyorsunuz. Böyle bir göbek atacaksınız. Oh be, artık dileğim, isteğim yavaş yavaş güzel gelişmeler alıyorum diyorsunuz. Böyle bir oynayacaksınız. Çok güzel şeyler ekeceksiniz. Kafanızda o kadar çok iş planları var ki. Çok güzel şeyler ekiyorsunuz arkadaşlar. Ektiklerinizi de yavaş yavaş adım adım biçeceksiniz dostlarım. Yani ne yapıp ne edip diyorsunuz, ben ektiğimi artık böyle bir biçeceğim diyorsunuz ve biçeceksiniz. Yeni kararlar alacaksınız. Hayatınıza girenler olacak, çıkanlar olacak. Beklemede olanlar var. Kafanız karışık. Onların cevabını da alacaksınız. Yani bu yıl sizin için biraz hareketli geçecek. Zaten bakın Nisan ayındayız. 2024'teyiz. Yani bu yıl bitmeden bayağı bir hareketli geçecek hayatınız arkadaşlar. 10 hafta içerisinde birçok şeyde siz kafanızı düzeltiyorsunuz. Yani bunu 10 hafta içerisinde yapacaksınız ve kafanızı da ne yapıp ne edip 10 hafta içerisinde düzelteceksiniz arkadaşlarım benim. Öyle diyeyim size. 5 yaş büyük biriyle tanıştıracak biri sizi.
Tanışacaksınız, konuşacaksınız, görüşeceksiniz. Yani aranızda böyle ufak böyle bir yavaştan yavaştan kıvılcımlar da başlayacak arkadaşlar. Yani tanımadan, görmeden, duymadan, bilmeden, konuşmadan, sohbet etmeden hani nereden bileceksin hani iyi mi kötü mü? Şimdi onu da artık anlaşılmıyor. Gerçekten zorlaştı hayat. Kime güveneceğimizi de şaşırdık ama tabii ki tanımadan da olmaz. Siz de tanıyacaksınız. Aranıza böyle yavaştan yavaştan ufak ufak bir şeyler başlayacak arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur. Bu şans belki de sizin kapınıza gülecek dostlarım. Çok fazla arkadaşlar beyniniz çok zengin çıkmış sizin. Yani beyniniz, zekanız o kadar çok iyi ki bayağı böyle bir fırlamış. Siz çok güzel yerlere geleceksiniz. Zekanızı, beyninizi kullanıyorsunuz. Ve bu sayede de çok özel güzel yerlere geleceksiniz arkadaşlarım. Onu söyleyeyim size. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Tepenizde duran biri var. Böyle sizi böyle bunaltıyor, daraltıyor. Böyle tepenizde duruyor. Bu kişi artık sizi sıkmaya başlamış. Böyle bir bunaltmaya başlamış. Bu kişiden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Artık sıkıldım, o kadar çok sıkıldım ki diyorsunuz. Yani bu kişiden ne yapıp ne edip kurtulmam lazım diyorsunuz ve kurtulacaksınız arkadaşlar. Sıkılmaya gelemiyorum. Bir olur, iki olur, üç olur ama bu hani devamı da var. O yüzden artık dediğim gibi hayatıma bazı kişilerde eleme yapabilirim diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Çok dalgınsınız. Yani ne yapacağım, ne edeceğim? Planlarım suya düşüyor. Bazıları oluyor, bazıları olmuyor. Böyle artık yoruldum diyorsunuz. Onu hesapla, bunu hesapla, şunu hesapla. Yani artık o kadar çok yoruldum ki diyorsunuz arkadaşlar. Buna bir çözüm bulacaksınız ama yani biraz daha böyle zamanı var. Böyle az daha bekleyin, o zamana yaklaşmanıza çok az kalmış güzel insanlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada büyük bir samanlık, böyle kat kat bir samanlık görüyorum. Siz özel hayatınızda, aşk hayatınızda büyük bir zenginlik yaşayabilirsiniz. Çok büyük böyle kat kat bir samanlık var arkadaşlar. Bu samanlık gelip sizi bulacak. Siz hiç merak etmeyin. Kalbiniz, beyniniz zengin dedim ya. Bu samanlıkta işte olur, aşkta olur, parada olur, bu her şeyde olabilir. Bu zenginlik bulacak sizi. Burada arkadaşlar artık böyle yeni sayfa açmak istiyorum diyorsunuz. Çünkü değişim lazım hayatımda diyorsunuz. Ve bu değişimi de yapacaksınız. Yani hayatınızdaki değişimi ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz ve yapacaksınız arkadaşlar.
Burada şöyle söyleyeyim. Geçmişte bayağı böyle bir sıkıntı yaşamışsınız akrabalarınızla. Bunlar pişman olmuşlar biliyor musunuz? Sizinle konuşmak isteyecekler. Böyle bir haber yollayacaklar. Size haber salacaklar. Hani bilmiyorum kabul eder misiniz etmez misiniz ama böyle bir şey var. Bunlar sizin kulağınıza bir bir teker teker gelecek güzel insanlar. Öyle diyeyim size dostlarım. Saçları çok uzun bir bayan arkadaşınız var mı? Çok ballı nasipli çıkmış. O kadar çok ballı, o kadar çok nasipli çıkmış ki yani bu kişi o nasibinden size de verecek. Yani kendi böyle basballı nasibi bu nasibinden size de verecek arkadaşlarım benim yani. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Artık uyanacağım diyorsunuz. Bazı konularda uyuyorsunuz. Birisi böyle bir gözünüzü açacak ve siz de uyanacaksınız arkadaşlar. Yani neyin ne olduğunu öğreneceksiniz. Bazı şeyleri böyle bir kaçırmışsınız, görememişsiniz ama birisi uyaracak. Dostunuzu, düşmanınızı söyleyecek. Siz de fark edeceksiniz. Burada arkadaşlar hayatınızdaki kişiyi buluyorsunuz. Yani ilişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Siz hayatınızdaki kişiyi ne yapıp ne edip buluyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ben artık hayatıma daha düzgün, daha tedbirli birini almak istiyorum diyorsunuz. Ve onu hayatınıza alacaksınız arkadaşlar. Ve ne yapıp ne edip onu gerçekleştireceksiniz. Yani sonunda gerçekten sevebilecek, benim sevebileceğim biri çıkacak inşallah diyorsunuz. Ve inşallah çıkacak arkadaşlar. Birini artık böyle bir suçüstü yakalayacağım diyorsunuz. Böyle bayağıdır aklınızda bir planlar var. Onu suçüstü yakalayacaksınız arkadaşlar. Yani ne yapıp ne edip dediğim gibi suçüstü yakalıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle büyük bir çeşme var. Ama kalın, çok iri, böyle büyük bir çeşme. Oradan size akış gelecek. Maddi olur, manevi iş olur, aşk akışı olur. Ama size çok güzel bir akış geliyor. Ve bu akış sizde buluyor arkadaşlar. Yani şansınız <clears throat> yaver gidecek gitmeyecek değil. Biraz daha bekleyin, o şansınızı siz ne yapıp ne edip yakalayacaksınız güzel insanlar. Peşinizden gelen bir kuyruk var.
Peşinizden geliyor, gelmeye de devam ediyor. Siz biliyorsunuz ve bu arttıracak. Yani birini istemiyorsunuz ama hala böyle bir ısrarcı, ısrarcı, ısrarcı. Ona siz bir şans vereceksiniz arkadaşlar. Çünkü bayağı böyle bir ısrarcı. Ben o şansı vereceğim diyorsunuz. O şansı vereceksiniz. Hayırlısı bakalım dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Evet. Kendinize fazlalık olan şeyleri azaltıyorsunuz arkadaşlar. Yani size şu an ne fazlalık geliyorsa onu bir bir teker teker hayatınızdan çıkarıyorsunuz fazlalıkları <clears throat> ve hafifliyorsunuz. Oh be, hafifledim diyorsunuz. Dileğiniz için bir başlangıç, güzel bir başlangıç görüyorum dileğinizin için. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlarım benim. Şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Büyük bir işe kalkışacaksınız siz. Böyle işle alakalı. Yani büyük bir işe kalkışıyorsunuz ve bunun üstesinden ne yapıp ne edip de geliyorsunuz arkadaşlar. Burada çok büyük bir iş çıkmış. Ailenizi düşündüğünüz bazı şeyler var. Bunu yapabilir miyim? İşte yapamaz mıyım? Hani ailemi daha çok sevindirmek istiyorum diyorsunuz. İnşallah sevindireceksiniz arkadaşlar. Siz istedikten sonra bence siz her şeyi yapabilirsiniz. Her şeyi başarabilirsiniz. O güç var sizde. Bu da yavaştan yavaştan akacak siz arkadaşlar. Yani nasibinizi, paranızı, işinizi, gücünüzü yavaştan yavaştan böyle yakalayacaksınız. Böyle kendinize doğru çekeceksiniz. Aslında ben güçlüydüm ama biraz son zamanlar beni yordu bazı kişiler. Benim böyle keyfim kaçtı, enerjim kaçtı diyorsunuz arkadaşlar. Yani bu konuda dikkatli, temkinli olun, enerjiniz aman aman düşmesin dostlarım. Bayağı sağlam olsun. Siz güçlü olduktan sonra her şeyi başarabilirsiniz arkadaşlar. Bu da büyük bir bereket yağacak size. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Burada çok güzel bir bereket yağıyor arkadaşlar. Bu bereketin size yaklaşmasına, size doğru böyle gelmesine çok az kalmış. Öyle güzel bir bereket size geliyor. Hayırlısı olsun bakalım. Bu da bir ya da iki ay içerisinde arkadaşlar. Kendinizle alakalı bir değişiklik yapacaksınız. Çok fark edeceksiniz. Yani keşke daha önce bu değişikliği yani yapsaymışım diyeceksiniz. Bir iki ay içerisinde kendinizle alakalı çok özel, güzel, büyük bir değişiklik yapıyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, paranızı biriktiriyorsunuz ve buna aileniz de bu paraya destek olacak. Ailecek bir işe kalkışabilirsiniz dostlarım. Yani ailecek bir para topluyorsunuz. Ailecek de böyle bir işe kalkışıyorsunuz arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Çok çabalıyorsunuz. Koşturuyorsunuz. Bunların karşılığını fazla fazla alacaksınız arkadaşlar. Bu kadar çok çalıştım. Hani karşılığını aldım diyorsunuz. Bunların karşılığında ne yapıp ne edip alacaksınız dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz büyük bir şey kazanıyorsunuz. Ben çok şanslıyım demek ki kazandım diyorsunuz. İş olur, aşk olur, para olur. Çok özel, güzel, büyük bir iş kazanıyorsunuz. Bu iş sizi çok güzel yerlere götürecek. Çok büyük bir iş olacak arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur. Yani bu işi hak etmişsiniz. Siz aklınızdaki kişiyle alakalı şöyle söyleyeyim. Negatifleri pozitife çevireceksiniz. Yani bir anda böyle negatif düşünürken aklınızdaki kişiyle alakalı bir anda böyle onları pozitife çevirip böyle kafanızı rahatlatacaksınız arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişiyle de ben burada bir barış görüyorum. Umarım barışırsınız. Bir daha da ayrılmazsınız dostlarım. Çok iyi niyetlisiniz. Bu iyi niyetinizi kullanan var, kullanmayan var, seven var, sevmeyen var. Ama arkadaşlar olsun diyorsunuz. Ben iyi niyetli olmaya devam edeceğim. Beni üzenleri de tabii ki hayatımdan çıkartacağım diyorsunuz ama kalbiniz bayağı böyle bir de temiz. Onu söyleyeyim. Kalbiniz çok temiz çıkmış dostlarım. Kılık kıyafetinize böyle bir çeki düzen vereceksiniz arkadaşlar. Yapmak istediğiniz şeyleri de bir bir böyle teker teker hepsini gerçekleştireceksiniz. Yani kılık kıyafetinize dediğim gibi çok fazla böyle çeki düzen veriyorsunuz. Burada bir davetler var. Yani siz çok güzel böyle bir davetlere katılacaksınız arkadaşlar. İşte olur, parada olur, meslek, kariyer olur. Yani başkasının bir kariyeridir, siz de gideceksinizdir. Oradan siz de kazanacaksınızdır. Öyle güzel şeyler. Artık kafamı toplamam lazım diyorsunuz. Ki işlere atılayım diyorsunuz. Kafanızı toplayacaksınız. O büyük işlere yavaştan yavaştan atılacaksınız arkadaşlar. Zamanı gelmiş geçiyor bile.
Kendinizle alakalı bazı böyle sorunlarınız var dostlarım. Siz bu sorunları çözeceksiniz. Bu her konuda olabilir. Oturup konuşacağınız bazı kişiler var. Onlarla konuşuyorsunuz ve sorunlarınızı da çözeceksiniz güzel insanlar. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.